Ankara seferber oldu. Tıp fakültesi öğrencisi Onur Alp Eker'i arıyor. Bayramın ilk günü kaçan kurbanlığın peşine düşüp kaybolan o gençten hala bir iz yok.
Havadan helikopter ve dronlar, karadan özel harekat, jandarma ve AFAD ekipleri.
Bir şey yemiyor. Gece nerede yatıyor? Derelere bir yere mi düştü? Bir yerde bayıldı mı?
Ankara iki gündür üniversiteli Onur Alp Eker'i ve bu soruların yanıtını arıyor.
Ah, peşine gittik. O hızlı gitti bizden. Yetişemeyince geldim ben arabayı aldım buradan. Yakalayamadık kurbanı.
Onur Alp'in dedesinin evi burası. Kurban Bayramı'nın birinci günüydü. Kurbanlık işte bu alandaydı ancak ne olduysa kesilmeden hemen önce çitlerin üzerinden atladı kaçtı. Onur Alp'le dedesi peşinden koştu ancak hayvanı bir türlü yakalayamadılar ve Onur'dan bir daha haber alınamadı.
Köpeklerden korkmuş, dere yukarı gitmiş. Daha ters bir yöne. Ve o dere de çok kötü bir dere. Annesine aramış. Ben kayboldum, bana konum at geleyim. O da atmış. Sonra onun da şarjı bitmiş.
on dokuz yaşındaki tıp fakültesi öğrencisi Onur Alp Eker'in son görüntüsü de bu. Elinde sopayla bir yolda yürürken kameraya yakalandı. Ama burası o gencin kurbanlığı kovalamaya başladığı yerden yaklaşık on kilometre uzakta.
Onur normalde dağ bayır gezme, öyle çok hareketi falan çok seven bir çocuk değildir.
Çalseki'nin deki bir çoban görmüş. Çoban demiş ne, ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun? Bakmış böyle şey şey dolanıyor. Demiş hiç geziyorum. Sıcağın altında kafayı tamamen ısıttıktan sonra bir de korkudan artık şey onurluktan çıkmış.
İki gündür Onur Alp'in peşinde ekipler girmedik nokta, gezmedik dağ tepe bırakmadılar. Arayışlar bugün hala devam ediyor. Üniversiteli gencin kaybolmasının üzerinden elli saat geçti ama hala bir iz yok. Ailesinin endişeli bekleyişi de devam ediyor.
Allah'tan bir isteğim var. Beni alsın, onu versin.